Bir denizci sadece macera ve özgürlük için yola çıktı. Ama kader, onu okyanusun ortasında, dünyanın unuttuğu ıssız bir adaya hapsetti. Alexander Selkirk 1704 yılında, Juan Fernandez Adaları yakınlarında yaşanan bir dizi talihsiz olay sonucu, yapayalnız bırakıldı. Peki, bir insan nasıl hayatta kalır, ıssız ve çaresiz bir yerde? Dış dünya onu nasıl aradı? En büyük korkuları nelerdi? İnsanın doğaya ve kendi sınırlarına meydan okuduğu gerçek bir hikaye. Selkirk, o günlerde İngiliz özel yetkili bir gemide görev yapıyordu. Ancak gemide sorunlar büyüyordu, gemi kaptanı ve mürettebat arasında anlaşmazlıklar çıktı. Güvenlik endişeleri arttıkça, gemi hızla yol almak zorundaydı. Bir karar verildi, Selkirk, kendi güvenliği için, gemiden erken inip bir adada bekleyecekti. Ancak bu ada, haritalarda bile tam olarak işaretlenmemişti, keşfedilmemiş, yabani ve ıssızdı. Yalnız başına, geminin kürekçilerinin ve yelkenlerinin sesinden uzak, sonsuz okyanusun ortasında bırakıldı. İlk günler. Her şey kabustu. Susuzluk, açlık ve bilinmezlik. Selkirk, doğanın acımasız yüzüyle yüzleşti. Ama insan ruhu inanılmazdır. Kendi zekası ve cesaretiyle hayatta kalmaya karar verdi. Adanın çevresinde deniz kabukluları ve istiridyeler topladı. Yabani keçilerle karşılaştı, onları avladı, etlerini yedi, sütünü içti. Barınağını inşa etti, kayalıklardan ve ağaçlardan korunacak bir sığınak yaptı. Ateş yakmayı öğrendi, geceyi ısıttı. Her gün doğayla mücadele etti, açlık ve korkuyla savaş verdi. Zaman 4 yıl 4 ay boyunca geçti. Her gün aynı yalnızlık, aynı sessizlik. Selkirk'in en büyük düşmanı, insan teması olmamasıydı. Günler birbirine karıştı, ruhu yorgun düştü. Ama yılmadı. Kendine bir arkadaş olarak yanına bir kedi aldı. Kitaplardan öğrendiği dualar ve doğa gözlemleriyle moral buldu. Yalnızlığı ve umutsuzluğu yenmek için doğayla dost oldu. Hayvanları izledi, bitkileri tanıdı, kendine yemek ve güvenlik sağladı. Dış dünyadan haber yoktu. Onu arayan gemiler, denizciler vardı ama ada o kadar uzak ve gizemliydi ki kimse onu bulamıyordu. Selkirk'in kayboluşu, denizciler ve ailesi arasında büyük bir endişe yarattı. Geminin rotası ve planları tekrar tekrar incelendi. Arama gemileri gönderildi ama okyanusun enginliği ve adanın zorlu coğrafyası işleri zorlaştırdı.
Birçok kişi onu kayıp saydı ama küçük umutlar hep vardı. O yıllarda bilgi akışı yavaş ve zordu, bir haber gelmese de umutlar tükenmedi. 1709 yılında kader değişti. Bir İngiliz korsan gemisi, Selkirk'in adasına yaklaştı ve onu buldu. Sağlıklı ama doğanın izlerini taşıyan Selkirk, kurtarıldı. Artık evine dönebilir, hikayesini anlatabilirdi. Yaşamı boyunca ıssız ada tecrübesi onunla kaldı, hayatta kalmanın, insan azminin ve doğayla uyum içinde yaşamanın sembolü oldu. Hikayesi, Daniel Defoe'nun ünlü Robinson Crusoe romanına ilham verdi ve nesiller boyu anlatıldı. 4 yıl 4 ay boyunca ıssız bir adada yalnız kalmak. Düşünebiliyor musun? Sen olsaydın, dayanabilir miydin? Yorumlarda düşüncelerini paylaş, Lore'a abone olmayı unutma. Daha fazla gerçek ve gizemli hikayede görüşmek üzere.